Bu durumda oğlunuzun birinci derecede akrabası olarak vesayetinin halası Halide Şahin'e verilmesi söz konusu.
Yapmayın hakim bey. Hemen karar vermeyin. Bu kadının oyununa gelmeyin, yapmayın.
Halide Şahin, söyle bakalım. Niye istiyorsun çocuğu?
Muzaffer Ali'nin halasıyım efendim ben. O bana abimden kalan tek yadigar, tek hatıra. Bakın hakim bey, benim çocuğum olmuyor. Olmuyor ama annelik nasıl bir şey iyi biliyorum. Bir çocuğun da annesinin verdiği ilgi ve şefkate ne kadar muhtaç olduğunu da biliyorum. Ancak bunlardan daha mühim bir şey var. Daha temiz, daha namuslu bir aile hayatı. Bu kadın bunların hiçbirini ona veremez. Muzaffer Ali Dinç Aslan, Dinç Aslan ailesinin devamını sağlayabilecek tek vasidir. Lütfen siz söyleyin. Siz olsanız abinizden kalan tek yadigarı böyle iffetsiz, mesuliyetsiz bir kadının eline bırakır mısınız? Bu kadın çocuğun hayatını mahvedecek. Aile şerefimizi iki paralık etmesine daha fazla müsaade edemem. İnanın bunu abim de isterdi. Yeğenimin böyle iffetsiz bir kadının ellerinde başka erkeklerle büyümesindense benim yanımda büyümesini arzu ederdi, emin olun.
Ne diyorsun sen Halide? Ne başka erkekleri? Ne diyorsun sen?
Bir dakika. Ben izin vermeden bir daha konuşursan atarım dışarı. Sen devam et kızım.
Bir çocuk evli bir erkekle basılmış bir kadının yanında yaşamamalı. Ben bu davayı yeğenimin hayatı için açtım hakim bey. Benim yanımda, yani halasının yanında daha namuslu, temiz, maddi açıdan daha uygun bir şekilde yetişmesi için açtım.
Yeter be! Yeter! Kendisi daha yeni çocuk düşürdü hakim bey. İnanamıyorum, bana iffetsiz diyor. Kendisi başka bir erkekten hamile kaldı.
Sessizlik. Bir daha uyarmayacağım seni.
Hakim bey, kadın yalan söylüyor, iftira atıyor. Asıl iffetsiz olan kendisidir.
Abi sana bir şey sorabilir miyim? Serap'a yardım etmeyi neden reddettin? Halide sence de çok fazla ileri gitmedi mi?
Seher, her şeyden önce şunu söyleyeyim ki Serap bunu hak etti. Ayrıca Halide'nin ne yaptığı artık beni hiç ilgilendirmiyor. Hadi sen bir an önce hazırlan. Bugün notere gidiyoruz seninle.
Neden?
Gitmeden önce Kara Hasan arazisini sana devredeceğim.
Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Çünkü benim artık ihtiyacım yok. Sen madem ki Adana'da yaşamaya devam edeceksin, senin için düzenli bir gelir olur. Hem kızına rahat rahat para yollayabilirsin.
İyi de ben toprak işinden anlamam.
İstersen satarsın.
Abi sen tam olarak nereye gidiyorsun?
Yurt dışına gideceğim. Bir takım bağlantılar yaptım. Biliyorsun ticaret işi işte bunlar. Niye sordun?
Bana yalan söylüyorsun. Hem de uzun zamandır. Rusya'ya gidiyorsun öyle değil mi?
Nereden çıkardın bunu?
Planları gördüm. Çantandaki. İncirlik üssünün planları. Onları Ruslara satacaksın öyle değil mi? Ha?
Seher, sen ne söylediğinin farkında değilsin. Eğer herhangi birine bu saçmalıklardan bahsedersen başın belaya girer. Bir laf vardır. Ne kadar çok şey bilirsen o kadar çabuk ölürsün.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Hayır. Seni ikaz ediyorum.
Gel.
Komutanım, Ankara'dan bir evrak geldi. Gizliymiş.
Tamam, çıkabilirsin. İncirlik vakasıyla alakalı Ekrem Çeliker'in tutuklanıp sorgulanmasını. Ekrem Çeliker mi?
Halide Şahin'in yeğeni Muzaffer Ali Dinçaslan'ın vesayeti için açmış olduğu davada bütün tanıklar dinlenmiş ve bütün deliller değerlendirilmiştir.
Herkes ayağa.
Yapmayın hakim bey. Hemen bir karar vermeyin. Biraz daha dinleyin.
Durun Serap Hanım, henüz karar verilmedi.
Karar. Serap ve Muzaffer Dinçaslan'ın oğlu Muzaffer Ali Dinçaslan'ın vesayetinin annesi Serap Dinçaslan'dan alınıp halası Halide Şahin'e verilmesine karar verilmiştir.
Hayır. Güllü iyi misin? Tamam, sakin ol. Tamam, tamam sakin ol.
Karar menfi.
Halide! Öldüreceğim seni! Öldüreceğim! Bırak! Bırakın beni! Öldüreceğim seni Halide! Öldüreceğim! Bırakın! Yaşatmayacağım seni Halide! Yaşatmayacağım seni! Bırakın be!
Kemal! Kemal! Oğlumu vermeyeceğim sana. Duydun mu beni? Cesedimi çiğneyip alırsın ancak.
Oğlunla vedalaşsan iyi edersin Serap. Ne de olsa bu gece son gece. Gidelim.
Kemal her şey bitti. Her şey bitti Kemal.
Her şey daha bitmedi. Daha bitmedi.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.